Hem bu zamanda arada yine bulasın. Birine güvenip evlenesin. Zor şaka.
Hiç umutsuz konuşmalar. Elbet çıkar insanın karşısına istediği bir kısmet.
Ne bileyim, sanki hiç doğru kişiyi bulamayacağım gibi geliyor.
Benim için doğru kişi her şeyimi paylaşabileceğim kişidir. Ben onun üzününe de koşarım, sevincine de koşarım. Mesela o bir şeyden keyif mi alayım? Yanında olurum.
Keyif almasan da mı?
Ben onun keyif almasından keyif alırım zaten aga.
Güleceksek beraber, ağlayacaksek beraber. Mesela ben havuç seveyim. Ama o sevmeye sevmeye havuç koymam. Havucu ondan fazla sevecek değilim ya. Hem havucun beni ne kadar sevdiği de belli değil.
Bana sıkıcı gelip böyle ilişkiler.
Niçin sıkıcı olsun be kardeş? İnsan nefes almaktan sıkılır mı? İnsanın hayat arkadaşı lazım olsun onun nefesi. Mümkünatı olmasın ondan sıkılsın. Sen sıkılır mısın?
Ne sıkılması? İnsan yaşamdan kopabilir mi ki sevdiğinden bıksın, kopsun, sıkılsın?
Ben evimin bayram yeri gibi olmasını isteyim. Boy boy çocuklarımız olsun. Hep bir bayram havası olsun evde. Çocuklar koştursun, çocuk sesleri yükselsin.
Nasıl başa çıkacağını kalmak şimdi?
Ben bakarım. Kalabalık olsun familyamız. Ama Makedon erkekleri bırak nerede ne yapmaylar çocuk. Evlenmekten bile korkaylar.
Ah, ben bir gidem Neriman tetelere ciddi bir durum var mı?
Neresi burası?
İşte o çocuk var ya Ertan. Onların evi. Sen burada bekle ben gelem doğru.
Gülbahar, bilekliği de iste.
Heh. Sev. Sev.